Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Türkçe Yama kurulum videosuyla karşınızdayız. Bugün Türkçe yamasını kuracağımız oyun Fahrenheit Indigo Prophecy Remastered adlı oyun. Ben oyunu daha öncesinde oynadım, bitirdim. Çok güzel bir oyundur kendisi. Eskilerin ee, kaliteli klasiklerinden diyebilirim. iki bin on beş yılında Quantic Dream'in çıkardığı, o dönem ses getiren, sonrasında e, uzun süre konuşulan ve e, en sonunda Remastered versiyonunda tekrar böyle piyasaya sürülen bir oyun. iki bin yirmi birin aralığında bitirmişim oyunu. Gayet de güzel, beğenmişim. Konuyla ilerleyen, Quick Time Event'ların olduğu e, o tarz bir oyun. Güzel bir hikayesi var dediğim gibi. Ama bu tarz hikayeli oyunlarda biliyorsunuz konuyu anlamak önemli. Ee, daha öncesinde oynamış olanlar, konuyu anlamadan oynamış olanlar ya da tekrar oynamak isteyenler, Türkçe oynamak isteyenler, konuyu iyice e, yani seçenekleri, e, size sunulan seçenekleri iyice anlayarak okumak ve oyunu bitirmek isteyenler için tekrardan Türkçe yamayı e, nasıl kurulacağını göstermek için video çekmek istedim. Ben çünkü öyle bitirdim. Gayet de güzel, zevk alarak oynadığım bir oyundu. İsterseniz oyunun kurulumuna geçmeden önce klasik uyarılarımızı yapalım. Ben oyunu Steam üzerindeki versiyona kuracağım. Sizin elinizde başka platformlardan satın alınmış olan ya da korsan sürümler gibi sürümler olabilir. Bunlar için kesinlik veremiyorum. Zaten yamanın da içinde yazan uyarılarda sadece Türkçe Steam üzerinde alınmış olanlara uyumludur diye bir ibare var ama denemesi bedava, deneyeceksiniz ve uyup uyumadığını siz de göreceksiniz bu şekilde. Oyunu Steam'den kullananlar için tekrar devam ediyorum. Oyunun Ee, özellikler kısmından, dosyaların, yerel dosyaların kısmından oyunun yedekleri, yedeklemesini yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben olur da bir sorun yaşarsanız yama kurulumunda ya da ne bileyim mod kurulumunda, bu tarz durumlarda her şeye baştan başlamak sorunun çözümüne yardımcı olacaktır. Ben genellikle oyunları indirdim ve kurduktan sonra mutlaka yedeğini alırım ki bir hata yaşadığımda başa dönebileyim diye. Siz de bu yedeği mutlaka alın. Oldu ki mod kurulumunda ya da yama kurulumunda bir hata aldınız. Ne yapacaksınız? E, modu kaldırıyorsunuz. Oyunu da gelip yönetten kaldır diyorsunuz. Sonra oyunun kurulu olduğu klasöre gidiyorsunuz. Burada Calvin diye geçiyor bu klasör. Bunu kaldırdıktan sonra artık dosyalar kalabiliyor yamadan artık e, yamadan arda kalan. Çünkü o arda kalan dosyalar e, tekrar yama kurulumu yapmak istediğinizde ya da oyun kurulumu yapmak istediğinizde hata vermesine neden olabilir. Burada klasöre elle sildikten sonra en son olarak C C Cleaner gibi, C Cleaner gibi programla özel temizleme yapıyorsunuz. E, temizlemeyi çalıştırıp artık ve çöp dosyaları temizliyor. Bir de registry kayıtlarını temizlemek için tarama yapıp sorunları temizle diyorsunuz. Böylece her şeyi en başa almış oluyorsunuz. Her şeyi sıfırlamış oluyorsunuz. Tekrar oyunu yedekten geri yükleyip e, sonrasında e, yamanızı tekrar kurmayı deneyebilirsiniz. Böylece var olan bir sorun yaşar, yaşarsanız eğer sorunu da bu şekilde halletmiş ve e, sorundan kurtulmuş olabilirsiniz. Bunları uyarısını yaptıktan sonra gelelim yamanın kurulumuna.
Oyunumuz zaten kurulu dediğim gibi. Yamamız burada. Burada size zaten içinde de bilgiler veriliyor. Onlara da bakarsanız. Ben yamayı direkt çalıştırıyorum. Oyun çeviri nokta com üzerinden sahip olabiliyorsunuz bu yamaya. Link olarak da şeyde bırakacağım ben yine. İleri diyorsunuz. Burada oyunda yama, oyunun yamasında emeği geçen arkadaşların isimlerini görüyorsunuz. Yine buradan e, bu vesileyle bu arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Özellikle Ömer Bey e, birçok yerde e, bulunmuş sağ olsun. Bu oyunları böyle Türkçe olarak bize sunan, e, oynamamızı sağlayan arkadaşlara buradan teşekkürlerimizi tekrar iletmiş olalım. Tanıtım kısmı geçti. İleri diyoruz. Kayıt defterinde oyuna ait bilgi bulamadım diyor. Burada siz e, manuel olarak bulacaksınız ya da otomatik aramasını sağlayacaksınız. Bu biraz uzun sürebilir. Yerini bildi, biliyorsanız klasörün elle arayabilirsiniz. Manuel arama diyorum. Fahrenheit nokta exe dosyasını bulacağız. Ben de dediğim gibi D'de kurulu oyun, sizde C'de kurulu olabilir. Steam Library, Steam Apps, Common, Kelvin adlı bir klasörün içindeydi. Kelvin Fahrenheit exe. Bakın bulduk. Bir kere tıklıyorsunuz, aç diyorsunuz. O yolu oraya yazıyor. İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Bekliyoruz kurulumunu. Kurulum dediğiniz zaten paketlenmiş bir dosya olduğu için e, gerekli dosyaları gerekli klasörlerin içine açıyor. Bunlar eski oyunlar olduğu için artık yeni güncellemeler almadıklarından dolayı e, eski oyunlarda oturmuş yamalar kolay kolay e, uymamazlık yapmıyor. Çünkü oyuna yeni bir güncellemeyle ufak bir e, update ile versiyon farkı gelmediği için, klasörlerin ve dosyaların yeri değişmediği için e, bir sorun yaşanmıyor. Var olan yama da zaten oyuna uyuyor, uyumaya devam ediyor. O yüzden eski oyunlarda var olan bir yama varsa çalışan muhtemelen yine de çalışacaktır. Ee, ben gördüğüm bu. Başarıyla uygulandı diyor. Nedense böyle bir hata verirmiş gibi gösteriyor ama tamam diyelim. Bizi buraya attı. Bunu aşağı çekelim. Bunu kapatalım. Bitir diyoruz. Şunu kenara alalım ve oyunumuzu açalım bakalım. Türkçe yaması oldu mu? Bir launcher tarzı bir şeyle başlatıyor bizi. Biz play diyelim. Şu an bekliyoruz. Tam ekrana geçecek. Ondan sonra hep beraber göreceğiz. Quantic Dream reklamı. Enter'a bas. Evet, burada Türkçeyi gördük. Seçim diyelim. New Movie. Buralarda İngilizce gözükebilir ama dediğim gibi oyun içinde Türkçe bakın. Yarı İngilizce yarı Türkçe gibi. Oto kayıt, giriş ekranı, diller. Menü Türkçe, alt yazı Türkçe, bunlar açık. New Movie. Var, sanki film izliyormuşçasına yeni bir continue diyelim. Var olan bir şey görebilir miyiz belki? Final sahnesinde gidebiliriz.
Evet. Oyunun kamera açıları e, sabit. Gördüğünüz üzere Türkçe altyazıları gördük. Bir.
Two thousand years. For two thousand years I've been awaiting.
Evet. Oyunumuz gördüğünüz üzere Türkçe olarak altyazısı oturdu. Ee, siz de benim gösterdiğim şekilde yaparsanız e, bir sorun yaşamadan yamayı kurabileceksinizdir, inanıyorum. Eğer siz de bu videodan hoşlandıysanız, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Her gün yeni bir video ile yeni bir oyunu Türkçeleştirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki Türkçe oyun e, yama programı videosunda görüşmek üzere diyorum. İyi oyunlar.